Arkadaşlar merhaba. Şimdi size tek şeritli yolda kamyon, otobüs nasıl sollanır, araba nasıl sollanır onu göstereceğim. Şimdi araba, önümüzdeki kamyon yavaş gidiyor. Öncelikle şu şeritlere muhakkak dikkat edin. Daha sonra vites, düşük vites olsun. Yani kamyonu sollayınca basınca gidebileceğiniz, durunca yani ayağınızı gazdan çekince yavaşlayabileceğiniz bir mesafe tutun kendinize. Ben şimdi 3. vitesteyim mesela. Şu şeritlere dikkat edin. Düz şerit, karşıdan gelen arabalara şey yapın. Önünüzü görmeden asla ve asla araba sollamayın arkadaşlar. Kesinlikle önünüzü görün. Önünüzü gör. Mesela ben burada görüyorum. Şimdi kamyonu sollamaya çıktım. Bakın yemiyor. Neden? Araba düşük viteste sollanır arkadaşlar, tamam mı? Düşük vitesi alıyorum. Bağırsın. Bırakın bağırsın. Çünkü karşıdan biri gelirse daha çok hızlanma, gaza basma ihtiyacı duyabilirsiniz. Geçtikten sonra aynanızı kontrol ederek yavaş yavaş sağ şeride geçin. Bu şekilde şey yapın. Şimdi ortalar çizgiler kesik kesik. Düz çizgi varken kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar sağınızda sollama yapmayın. Sizin zararınıza olur arkadaşlar. Önünüzde aniden bir araba çıkar gelir. Kaptırmış, hızlı gelir. Sizin fren yapacak veya geçip gidecek mesafeniz olmayabilir. Dediğim gibi önünüzü görmeden asla ve asla bir arabayı sollamayın arkadaşlar. Hayatınızla oynarsınız. Ben bunu size söyleyeyim. Başka anlatacağım. Solladık zaten kamyonu. Tek şeritli yollar artık ülkemizde çok kalmadı. Ama olanlar da böyle tek tük şeyler de var. Kamyonun dediğim gibi arkasından çok gitmemeye çalışın. Ha, bir tane daha var önümüzde. Bakın şimdi. Sollayacağız arkadaşlar. Önümü görüyor muyum? Görmüyorum. Yavaş yavaş gidiyor. Ben de yavaşladım iyice. Şimdi bunu geçeceğiz değil mi? Düz çizgi var ve bu adam acayip kıl. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş gidiyor. Önümü gördüm. Bir anda vites küçülttüm, bastım, yüksek devir ve geçtim arkadaşlar. Bu şekilde sonra sağ şeridi alıyorum yavaş yavaş. Siz de bu şekilde yapın diye size tavsiyede bulunuyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.